Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G videosundan selamlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle gizli keskin nişancı modu oynuyoruz. Arkadaşlar hemen e, videoya geçelim biz. Şöyle. Ses de vereyim duyun. Şimdi sessiz olma vakti. Yani bu seferlik sessiz olmayacağız ama ben de böyle olsun bugünlük de. Keskin nişancı direkt bok çıkmadı anasını. Şuraya bir bak bakayım. Belki vardır. Öyle A V M falan. altı x var. Ya yemin çanta kask bulmadım anasının. Tamam. Çanta lazım. Çanta tamamdır ama yani bir kar doksan sekiz falan çıkması lazım anasının. Yok abi ya, burada şey yok. Dur benim şuraya gitmem lazım. Herkes silah almış ya. Yok abi, burada da çıkmayacak. Hmm. Çok kişi gelmiş olabilirler. Burada bir şey yok. Hadi burada belki çıkacaktır. Ben eminim kesin bir şey çıkar burada. Üst kata bir bakalım. Yok ya, çıkmayacak bence. Ama bence çıkacak. Ben öyle biliyorum. Belki çıkar. Nereden? Ana çıktı. Ama bu kadar da değil Allah aşkına ya. Yani bu kadar mı? Ha şöyle ya. Böyle şeyler verin bana. Sabahtan beri. Oo, A V M alırım kanki. Burada ne takılı? Hep böyle oluyor. Ne takılı? Yani bu ya, bunu taktık ya. Şu bunu koyalım. Şurada biri kafasına mı çıkarttı? Yok. Biz alana doğru ilerleyelim en iyisi. Hmm.
Yok ya. Burada sanki biri var gibi ama hani bilmiyorum, belki vardır. Yok ya. Bizim takım çok kötü oynuyor anasını. Herkes gebermiş. Orada her yerde biri var sanki anasını. Bot taklidi yapsam mı acaba? Bot taklidi bunlar gelirler. Yok ya. Ben kalalım böyle olsun. Hani biri gelecek diye düşünüyorum ama bence bununla geberttik valla. Hmm, meyvesi var. Yani biri geldi ama yani botçuk muydu bilmiyorum ama. Tamam. Selam. Bitireceğiz bu oyunu biz. Bitirmeden olmaz kanki.
Yani. Ya buna niye basıyorum anasını ya? Burayı biri soymuş. Biri var diye şüpheleniyorum ama yok ya. Ya bu sekiz x olsa var ya. Of çok güzel olur vallahi. Ya bununla idare ediyoruz işte. Ah. Yok ya. Allah'ım sen bana. Kimse yok ya. Yani biri gelsin artık ya. Aha. Ses duydum. Aman hiç bulaşmayacağım ben ya.
Geberip gidecek. Çok sert vurdular. İyi ki almamışım loot'u. Böyle geberip gideceğiz. Nereden sıktı? Allah. Geberip gidecektik az kalsın ya. Ulan botçuk zannettim ama. Ah. Ha, ses duydum. Ya. Nana. Aa, tek kişi kalmıştı. Hadi belki bu kazanır arkadaşlar. Benim arkadaşım sonuçta. Belki kankim kazanır. Nereden biliyorsun? Kanki orada değil belki ya. Arkanda bir yerden sıktı o.
Helal. Arkadaşlar oyunumuz, videomuz bu kadar da. Arkadaşlar bu e, arkadaşım düşman aslında o benim kuzenim. Ben onunla konuşmak istemedim video çekmek için. Helal vallahi kazandı. Vallahi o iki düşmanı nasıl yendik onu bilmiyorum. Başka video görüşmek üzere. Hayırlı uğurlu olsun. Baybay.